Bu e, uçak meselesine biraz sonra yeniden döneceğiz. Ancak hatta bir hocamız var. <clears throat> Şifa Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sarsılmaz. Mustafa Hoca, bizi duyuyor musunuz?
Duyuyorum sizi. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Ee, sizin e, bu olayla e, çok yakın bir ilişkiniz olduğunu gazetelerde okuduk. E, son muayenesini yapanlardan e, biri olduğunuzu biliyoruz. Doğru mu bu?
Şimdi o kısmı tam açıklamak gerekirse şöyle diyebiliriz. Ben vefat etmiş olarak, mevta olarak bize teslim edildiği dönemde GATA nöbetçi amiri olarak aldım rahmetliyi. Ee, o noktadan iki sefer bir muhataplığımız oldu. Birisi cumartesi günü olan vefat etmiş olarak saat gecenin yirmi iki ile yirmi iki otuz arasında GATA'ya gelişi ve morga taşıdık. Arkasından pazartesi günü de katafalka çıkması için e, bir takım işlemler yaparak e, cesedin kokmamasına yönelik formaldehit verdik. Olayın bu iki muhataplığı üzerinde durabiliriz. Yoksa bizim e, herhangi bir şekilde kanla, otopsiyle ilgimiz olmadı ve yapılmadı onlar.
Tamam. O zaman bu e, bir tahnit gibi bir şeyden söz ediyorsunuz anladığımız kadarıyla, değil mi?
Evet, onu da şöyle izah edeyim.
Buyurun.
Bizim bildiğimiz tahnit, e, kasıktaki atar damardan e, formaldehit dediğimiz maddenin verilmesi, diğer toplar damardan, yanındaki toplar damardan da bunun tahliye edilmesine yönelik bir işlem. E, işin doğrusu bu bizim konumuz. Biz bunu yaparız ve bu yaptığımız işlem için bir bisiklet pompasına yönelik ayarlanmış cihazımız vardı. Komutanımız onu getirmemizi istedi ve e, hiç unutmuyorum, Korkut Özal bu cihazı gördüğü zaman hayır dedi. Kardeşimin dedi e, vücudunun yaralanmasını, yüzünün yaralanmasını istemiyoruz, ailece istemiyoruz dedi. Bunun üzerine biz e, kısmi tahnit adını verdiğim işlem gerçekleştirdik. Tabii ki e, cerrah ekiplerimiz, efendim patologlar hepsi orada ve e, yapılan işlem sonucu işte on cc, yirmi cc e, enjektörlerle formaldehit çektik içerisine ve bununla vücut boşluklarının tamamına verdik.
Ve kaslara verdik mesela sırt kaslarına. E, nazogastrik sonda adını verdiğimiz sondayla e, burundan ta mideye kadar inen sondayla yine formaldehit verildi. Aspiratörümüz vardı. Bir takım şeyleri dışarıya tahliye ediyorduk onunla. Çekiyorduk. Hatta mesanesine formaldehit verildi ve bütün bunlar e, kısmi anlamda tahnit işlemi adını verdiğimiz formaldehitle rahmetlinin cesedini bu manada korumaya aldık.
Çok teşekkürler.
Tablo bu.
Çok teşekkür ederiz. Bu tabii bizim için çok önemli. Daha doğrusu bizden ziyade burada e, madde arayacak olanlar için olağanüstü önemli bu yapılanlar. E, acaba e, günün birinde size başvurulsa formaldehitin konsantrasyonu hakkında bir bilginiz olacak mı? Yani yüzde kaçlık formaldehit kullanıldığına dair?
Yüzde on, yüzde on, yüzde on formaldehit konsantrasyonuyla işlem yaptık.
Tamam. E, çünkü bu e, maddenin biraz sonra e, gündeme gelir. Değişik kimyasalların bulunma ya da bulunamama üzerine bazı etkileri olacak. E, koruma ya da koruyamama gibi de e, naaşı bazı etkileri olacak. Çok teşekkür ederim hocam. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Bu anda bu gelinen safha tabii ki e, sevindiğimiz bir safha. Şu noktadan rahmetliyi hepimiz çok seviyorduk ve bu noktadan yapılanlar oldu bittiye getirilmiş gibi bir süreç izledi. O kısmına girmiyorum. Ben cumartesi günü nöbetimi devraldığımda sabah dokuzdu ve komutanımız dedi ki check-up için gelecek Cumhurbaşkanımız. Şimdi Orta Asya'dan yeni gelmiş bir Cumhurbaşkanı check-up için gelecek dendiğinde biz ona göre tedbirlerimizi aldık, bekledik. Fakat malumunuz saat iki buçukta öğleden sonra vefat haberlerini duyduk ve gece on buçukta vefat etmiş bir Cumhurbaşkanı olarak gelmiş oldu. Şimdi niçin tabii ki hat değiştirildi, niçin bizim oraya gelmedi gibi sorular halen o şeyini devam ettiriyor. Bu noktadan biz yani tedirgin olduk. Niçin böyle oldu? Bir Cumhurbaşkanımız bu kadar oldu bittiye. Ahmet Bey az önce de bahsetti. Ee, biliyorsunuz bir şey var, suikast girişimi var. Efendim uçağın düşme meselesi var. Ee, üstüne düşülen epey bir olay var. Bunun üzerine gidilmeliydi ve bu noktadan otopsi yapılmamasını tenkit ediyoruz. Ee, göz göre göre otopsi yapılmadan defnedildi ve bu noktada önemli bir belge ayrıntı olarak şunu söyleyebilirim.
Buyurun.
Ee, N T V'deydi zannedersem Can Dündar'ın programında Semra Hanımefendi oradayken ben canlı olarak yine şu soruyu sordum kendilerine. Otopsiyi istemeyen sizlermişsiniz. Öyle dendi bize. Doğru mudur? O sırada tabii ki Semra Hanımefendi E, kızgınlık ifadeleriyle kesinlikle yalan söylüyorlar. Ben böyle bir şey demedim. Şimdi bu tabloda o zaman otopsiye engel olan kimler oldu? Niçin yapılmadı? E, bayağı bir düşündürücü şeydi. Fakat formaldehitin e, kaslara verilmiş olması, dokulara verilmiş olması da bizim için sevindirici bir bulgu gibi görünüyor. En azından e, daha çok eskilerden bile mezarlar açıldığında kemiklere ulaşmak mümkün. Efendim diş, aynı şekilde saç, tüm bunlar kendini koruyabilir. Artı benim kanaatim formaldehitin de kendine göre o koruma özelliğiyle vücuttan bazı dokuları elde etmek mümkün olabilir. E, artık sizin ilginize kaldı. İnşallah adli makamlar da gerekeni yapacaklardır. E, bu anlamda tekrar Ahmet Bey'e de, aileye de ve milletimize de başsağlığı diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi bu e, tahnit tam tahnit olmamış olsa bile yine de e, epey bir fayda getirecek ama şu uçak meselesini bir kapatalım. Çünkü e, bu uçağın e, geri dönmesini e, talep eden sizsiniz.
Evet.
E, nasıl oldu da böyle bir fikre vardınız siz?
Ee, tabii çok kimse bilmez. Ben e, uzun yıllardır pilotum aynı zamanda. Pilot olduğum için <clears throat> bu gibi basit gözüken bir şeyin çok ciddi neticeler varacağını da farkındaydım. Onun için uçağı geri döndürdük.
Yani siz o elektrik kesilmesinden mi önce orada başladınız?
Rahatsız oldum. Orada başladı.
Evet.
Zaten <clears throat> eğer biz uçağı geri döndürmeseydik, bir on dakika daha uçsaydık, eğer büyük adaları geçip kesinlikle geri dönüşümüz olmazdı bizim. Mümkün değildi geri dönüşümüz.
Evet. Şimdi ben size do- dolayısıyla kaygılarınızı anlıyorum. Yani diyorsunuz ki bir böyle bir e, suikast teşebbüsü olmuş zaten. Ardından bir uçak meselesi var. E, bunlar çok açık ve net. Kendisinin öldürülmek istendiğine dair bazı işaretler olduğu halde neden bunca zaman e, beklendi?
Çok net. Çok net.
Ya da belki de diyorsunuz ki, bilmiyorum ne dediğinizi, mezar açılmasından önce bunları aydınlatın diyor musunuz?
Bunlar aydınlat, çok dedik biz bunları. Defalarca söyledim. Bunların aydınlatılması lazım. Yani şu devletin arşivlerinde suikast olayı olduğu gibi var. Neden hala açıklanmıyor? Neden bunlar açıklanmıyor? Neden hala gizli tutuluyor? Hala bir şeylerden mi korkuluyor? Onu çok merak ediyorum. Çünkü bu araştırmalar devletin arşivlerinde var hepsi. Bunu bilen insanlar da var. Hala onlar yaşıyor. Hala hayatta. Ama hiç kimse işin bu tarafıyla ilgilenmedi. Yani bir suikast arkadan bir suikast teşebbüsü başarısız ama bu arkasında yatan sebepleri bir araştırılsa bugün çok şey daha önce çözülmüş olurdu.
Peki bildiğiniz bir şey var mı? Yani Sayın Özal'ın size söylediği bu en azından silahla olan saldırının arkasında ne vardı?
Arkasında bazı insanlar vardı, büyük isimler olan. Bunları ben açıkladım. O yüzden de mahkemelik de oldum.
Ee, ama bir gün bekliyorum. Bir gün bekliyorum. Bunları devlet açıklamak zorunda kalacak. Artık bu hükümet mi açıklar? Bundan sonra hükümet mi açıklar? Kim yapacak onu artık bilemiyorum.
Peki gazeteci Mehmet Barlas'ın e, yazdığı bir şey var.
Hı hı.
Diyor ki e, ben konuştum diyor Özal'la. Ateş edenin e, hesabını kimlerin ödediğinin hepsini bulduk.
Tabii.
üç yüz elli dört yüz milyon dolarlık kaçak sigara ve içki pazarı vardı. Ben sigarayı içkiyi serbest bırakınca o pazar kapandı.
Hı hı. Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Diyor, bu mudur?
Bakın bunun arkasında Türkiye'de bağlantılı olan yurt dışındaki büyük kaçakçılık şebekeleri de vardı.
Evet.
Bunlar içki ve sigaradan çok büyük paralar kazanıyordu. Bunlar serbest bırakılınca o zaman hatırlayın toplu konut fonu kuruldu. Bir buçuk milyon insana konut yapıldı. Savunma sanayi fonu kuruldu. Türkiye fon hatları onlarla yapıyor. Şimdi milyar dolarlardan bahsediyoruz. Birkaç yüz milyon dolar değil. E bir anda bundan ayağına bastınız. Bunlar belki birinci, ikinci etap yapılan şeyler bazı gözdağıydı. Ama rahmetli babam çok farklı bir insandı. Bunlar çok da hiç önemsemezdi. Ama bunun arkasında başka olan olaylar yurt dışı yurt dışı bağlantılı bu devam etti. Mesela ben bunu açıkladım. Hatta bunda sonradan e, kardeşi bunu e, doğruladı. Kartal Demirağ bulanlar önce Velican Oduncu'ya gidiyorlar hapishanede. M H P'nin zamanında işte bazı cinayetleri olan, ömür boyu hapis cezasını çarptırılan bir insan. Velican Oduncu bunu reddediyor. Ben diyor alnı secdeye diyen bir insana ateş etmem. Bunun üzerine Velican Oduncu hapishanede öldürüldü. Sonra Kartal Demirağ bulundu. Benim bu açıklamamdan sonra Velican Oduncu'nun kardeşi bunu doğruladı. Ya bütün bunlar ortalarda dolaşırken hala anlamadığım bir şey, hiç kimse, yani adli makamların bunları ciddi olarak bir cumhurbaşkanıyla ilgili araştırmıyorlar, açıklamıyorlar. Arşivlerde bunlar duruyor. Acaba onların da bazı korktuğu şeyler var, onu da bilmiyorum. Bir gün bunlar açıklanacak ama bu hükümet dönemi mi, ilerideki hükümet dönemi mi? Bakın John F. Kennedy altmış üç mü altmış dört mü hatırlamıyorum, vuruldu. otuz beş sene sonra bazı gerçekler ortaya çıkmaya başladı. E şimdi rahmetli öyle on dokuz sene oldu, yirmi sene oldu. Belki beş on sene daha sürecek bu. Yani e, bu biraz cesaret işi.
Evet. Ama cesaret ediyorlar diye düşünüyorum ben ki şu anda en azından çok önemli bir adım atılarak mezarın e, evet anıt kabrin açılması meselesine geldi.
Son derece önemli adım attı. Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ederiz biz.
Şimdi, şimdi artık sizlere dönmek istiyorum biraz.